Merhabalar. Şu an Esenyurt Yeşilyurt Mahallesi'ndeyiz. Burada bulunan 2+1 ve 3+1 daireleri tanıtmak için buradayız. Bina girişimiz bu şekildedir. Asansörü. 2+1 dairemize giriş yapıyoruz. Girer girmez sağ tarafta bizi yatak odası karşılıyor. Yatak odasının peşinde mutfağımız mevcut. Gayet normal işçilik. Mutfağımızdan sonra oturma odamız, salonumuz bu şekilde. Akabinde tekrar yatak odamız gayet geniş. Sol taraf banyo ve WC'si. Gayet güzel, kutu gibi bir daire. Geniş odaları, oturma odası, mutfağı, her şey yerli yerinde. 3+1 dairemize giriyoruz. Girer girmez sol tarafta bir yatak odası bizi karşılıyor. Tekrar mutfak. Sağ tarafında kapının arkasında WC'si ve banyosu. Gayet büyük banyosu. Devamında mutfaktan sonra oturma odası. Oturma odası ferah. Balkonu, cam balkon yapılmış. Akabinde yine bir yatak odası. Yatak odasının ortada biraz kolan kalmış ama buraya güzel bir dolap yaptırılıp çocuk odası olarak 10 numara kullanılabilir. Burası da yine çocuk odası. Yerinde görmenizi her zaman tavsiye ederim. Bu yaptığım çekimler sadece kafanızda bir fikir oluşması içindir. Şimdiden alıcısına hayırlı olsun diyorum.